Soru sorma yöntemini tarihte ilk sistemli olarak başlatmış kişi Sokrates'tir. Sokrates böylelikle aklın gelişmesi için sürecini sağlayan felsefeyi ortaya çıkarmıştır. Daha sonraları e, gelişmeler sonucunda felsefe e, bilim dallarına ve bilimsel düşünme yöntemine dönüşmüştür. E, soru sormak, bilmediklerimizle ilgili ipuçları bulmak, eksik ya da yanlış bildiğimiz bilgileri tamamlamak, geliştirmek için tek yöntemdir. Biz de ÇALIŞTAY uygulamalarımızda doğru soruları tasarlayarak başlarız. Soru sormak, birikim ve düşünceleri açığa çıkarır. Çok iyidir. Ancak belli bir noktada fikir çokluğu oluştuğu andan itibaren bir kar- karışıklık oluşmaya başlar. Bunların düzenlenmesi, neden sonuçlarına göre ilişkilendirilmesi, bir hiyerarşiye oturtturulması gerekir. Yani özetlenmesi ve sentezlenmesi gerekir. Biz bunun için ileri problem çözme tekniklerine dayanan ve problem çözme sürecine dayanan bin dokuz yüz doksan dörtte başladığımız deneyim ve becerilerimizi biriktirdiğimiz bir çalışma yöntemi kullanıyoruz. Ve oluşturduğumuz fikir çokluğu bir parmak şıklatırcasına sentezliyoruz. Sorun tanımlama aşaması çok önemli bir diğer aşamadır sorgulama süre, sürecinde. Kök sorunları görmek, gerçek öncelikleri netleştirmek için biz sistem analizi çalışması yapıyoruz. Böylelikle kişisel tercih ve öncelikleri aşıyor, insanların uzlaşabileceği a-, teorik bir alt yapı üzerine önceliklendirmeyi oturtturuyoruz. Bunun akabinde çözüm geliştirme aşamasında ise birçok çalışmada olduğu gibi istek ve gerekleri listeleyerek çalışmayı bırakmıyoruz. Keza istek ve gereklerin listelenmesi çözüm için yeterli değildir. Bunlar uygulandığı zaman bazı engeller, bazı zorluklarla karşılaşılacaktır. Esas olan bu engellerin ve zorlukların öngörülmesi ve bunlara yönelik önlemler geliştirilmesidir. Birçok çalışmanın bitiş noktası olan gerek ve isteklerin listelenmesi bizim için çalışmanın gerçek başlangıç noktasıdır.